Engin Ardıç, İstanbul sermayesi nerelere düşmüş? 63 senedir bu memlekette yaşarım. Eran diye ne bir erkek ismi duydum ne de bir kız ismi. Hani Abdülmuttalip falan olsa politikada daha şanslı sayılacaktı. Gerçi Ekmelettin gibi buram buram İslam kokan bir isim de havasını aldı ama bu fazla Nişantaşı, fazla Etiler, fazla Kanyon, fazla İstinye Park kokuyor. Nevzuhur bir particiğin liderinden söz ediyorum. Eran Tapan. Bak Eran Bey kardeşim, bak güzel kardeşim, bak şeker kardeşim. Seçmenin oyunu götürmek Ayşe'yi Fatma'yı götürmeye benzemez. Kendine ait bir televizyonun olmadığı sürece de. Çakma Cem Uzanlık hayalleri kuramazsın. Her ne kadar küçük bir partinin ismini değiştirip başına geçmiş olsan da. Aziz ve muhterem kardeşim, seçmene iktidarı değiştiremesen de muhalefeti değiştirebilirsin diyerek politikaya girilmez. Kılıçdaroğlu bile seçimi kazanacağız diye kargaları güldürüyor. Güldürmek zorunda. Çünkü politikada reklamcılıktaki positioning theory sökmez. Burada hedef kitle herkestir. Az kalsın tüketici diyecektim. Gerçekte öyle olmasa bile öyle olduğunu varsaymak, böylece ilk yalanını söylemek zorundasın. Ben muhalefet olacağım diyerek parti kurulmaz, seçime girilmez. Bu mantık olsa olsa seçimi kaybedince halk bizi muhalefete seçti diyen Süleyman Demirel pişkinliğidir. Verdiğin ilanı ben Manajans'ta seçim kampanyası diye yazsam Acıman beni kapının önüne koyardı. Ayrıca reklamcılıkta temel kuraldır. Mutfaktan iş yapılmaz. Keşke Ali Taran'a falan verseydin. CHP'den oy çalarak, MHP'den belki bir şeyler umarak nereye varacaksın? AKP'den oy alamıyorsan nerenle varlık göstereceksin? Seçim sandığı yatak odası değildir. Kendi asıl kitlenin ancak ve ancak gezi gazıyla HDP'ye yönelecek az miktarda CHP küskünü olabileceğinin, üstelik bunun da komünistleri kapsamadığının farkında mısın? Toplasan toplasan kaç kişi tutar? Ne yani? Selahattin'den oy çalıp barajın altında kalmasını, HDP'nin meclise girememesini mi sağlayacaksın? İktidarı değiştiremeyince 50 kere muhalefeti değiştirsen bu sana ne getirecek, ülkeye ne getirecek? Madem ki amacın muhalefettir, açıklayacağını vaat ettiğin bütün o bilmem neden bilmem nereye somut projelerin ne anlamı vardır? Madem iktidara gelemeyeceğini kabul ediyorsun, herkesi eşit olarak kalkındıracak projelerini hayata nerede geçireceksin? Papermoon'un barında mı? Bizim barmen doktor gene orada mı ya? Selam söyle, içkiyi bıraktığım için görmeyeli yıllar oldu. Soruyu şöyle de sorabilirim. İstanbul sermayesi bu kadar zavallı durumlara mı düştü ki bu tür saçmalıklardan medet umacak hale geldi? Aziz kardeşim Eran Tapan, sana bu seçimde Cem Boyner'in alabilmiş olduğu %0,48 oydan azıcık daha fazlasını dilerim. Onun gibi küsüp de bırakmak yok ama bak onca rezaletten sonra Hoca Efendi bile bırakmıyor. Engin Ardıç, Sabah.